Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası çekilişimiz dediğim gibi devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi sekiz Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılarak, yani kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirterek sizlere çıkma ihtimalini o kadar çok çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişimizde bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, bir kardeşimize daha iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yedi Şubat Pazartesi günü gelecek olan etkinlikler hakkında efsane bilgiler vereceğim. Bir de arkadaşlar videomuzun ilerleyen dakikalarında Konami'nin bizlere yeni getireceği ay kampanyalar hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere her pazartesi günü, daha doğrusu eskiden her pazartesi günü Club Selection top açılımları gelirdi. Perşembe günleri de ikon top açılımları ve aynı şekilde Player of the Week'ler, yani haftanın takımı gelirdi. Yani tamam, eyvallah, ikon top açılımları geliyor. Player of the Week'ler de geliyor sıkıntısız bir şekilde. Bazı günler ligler oynanmadığı hariç. Ama arkadaşlar Club Selection, yani öne çıkan oyuncular gelmiyor. Arkadaşlar artık e, bildiğiniz üzere önümüzdeki hafta Perşembe günü bir güncelleme düşünüyoruz. E, ve bu güncelleme ile beraber de öne çıkan oyuncular, yani e, Kulüp Selection takımlarındaki arkadaşlar, kulüp daha doğrusu Kulüp Selection takımlarının da gelmesini bekliyoruz. E, önümüzdeki hafta Perşembe günü güncellemeden sonra. Ve böyle bir görsel hazırladım arkadaşlar. Kulüp Selection takımlarının e, Barcelona ve Manchester United takımını koymak istedim. Öncelikle arkadaşlar Superstars Challenge e, daha devam ediyor. Bunun bilgisini vermek istedim ve bu Superstars Challenge'dan bir tane siyah don, bir tane de Legends Worldwide Clubs, yani yüzde yüz efsane kazanabilirsiniz. E, Legends Box Draw'ın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Legends Worldwide Clubs'ten yirmi beş bin G P ve iki yüz elli MyClub parasını açabileceğimiz bir top açılımı. İçindeki efsaneleri görüyorsunuz. Ee, gene arkadaşlar şöyle baktığımızda National Teams Challenge'ın gelmesini bekliyoruz. Şöyle geçtiğimizde aynı şekilde e, Görselimizi göstertelim. Open Challenge'ın gelmesini bekliyoruz. G P kazanabileceğimiz yetmiş beş bin G P'ye kadar. Match Day'e geldiğimizde arkadaşlar bildiğiniz üzere her ay, daha doğrusu her perşembe ve pazartesi günleri aynı. iki tane maçta geliyor. Eskiden dört tane gelirdi, altı tane gelirdi. Hatta altı tane maç değil arkadaşlar. Bir de double match day kazanabileceğimiz kampanyalar geldiğinde bin iki yüz MyClub parasına kadar kazanabiliyorduk. Hatta sekiz yüz MyClub parası kazanabiliyorduk bir hafta. Hatta ee, pazartesi günü geliyordu, cuma günü geliyor bildiğiniz üzere maç day'ler yenileniyor. Yani bir haftada bin altı yüz MyClub parasına kazanabileceğimiz kampanyalar geliyordu. Lakin üç dört ay içinde arkadaşlar en fazla kazanabildiğimiz MyClub dört yüz hafta içerisinde. Cidden bu da üzücü. Ama işte Konami'nin de ne yapmaya çalışıyor? eFootball iki bin yirmi iki, eFootball iki bin yirmi iki Mobile. Yani bunlar arasında yeni çalışmalar ve çıkış tarihi uzatıldı. Ee, Kasım'ın on birinde çıkacaktı. Mart'a hatta ilkbahar aylarına kadar uzatıldı. Tam bir tarih de yok. Yani bunlarla uğraştığı için de e, Match Day, daha doğrusu oyundaki etkinliklerle de e, pek fazla söz konusu olan, olmadığını düşünüyorum ben açıkçası. Ee, önümüzdeki hafta Perşembe günü bizleri bekleyen takımları da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Juventus takımını bekliyoruz. Cristiano Ronaldo'nun da kampanyasıyla beraber. Bu arada arkadaşlar beş Şubat Cristiano Ronaldo'nun, yani bugün arkadaşlar Cristiano Ronaldo ve Neymar'ın doğum günü. Arkadaşlar her iki oyuncu da Konami ile bir ortaklık anlaşması imzaladı. Yani Konami'nin partner oyuncuları. Ve e, şunu demek istiyorum. Arkadaşlar Konami hiçbir zaman kampanyasını Perşembe, yani daha doğrusu Perşembe ve Pazartesi gününden itibaren arkadaşlar, yani kampanyalar bu düzeyde başlıyor. Bu iki gün arasında başlıyor. Ya Perşembe ya Pazartesi, yani Cumartesi, Pazar, e, Çarşamba günü hiçbir zaman Konami e, kampanya başlatmadı bildiğiniz üzere. Ya Perşembe günü ya da Pazartesi günü güncellemelerin geldiği tarihte başlattı. Yani demek istediğim, eğer Cristiano Ronaldo'nun yıl dönümü, daha doğrusu doğum günü kampanyası gelirse önümüzdeki Perşembe günü arkadaşlar gelebilir. Dünkü videomuzda bunu belirttim, lakin detaylı bir şekilde izlemeyen kardeşlerimiz e, neden bugün gelmedi diye sorular sormuşlar. Onun cevabını da buradan vermek isterim. Yani önümüzdeki hafta Perşembe günü zaten bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Konami'nin resmi bildirimiyle beraber, e, daha doğrusu etkinliklerinde verildiği süreyle bunu anlamış olduk. Ee, Atletico Madrid'in arkadaşlar gelebileceği bir ikon top açılımı olabilir. Haftaya Perşembe günü Bayern Münih'i de koydum tahminlerimizin arasında. Son olarak Chelsea takımını da göstermek istedim.
Gelelim October November kampanyasına, daha doğrusu ay kampanyası. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami geçtiğimiz aylarda iki bin yirmi bir yılında bir açıklama yapmış. Açıklamasında ne diyordu? Hemen şöyle bir kısa bir bildirim yapayım sizlere. Arkadaşlar Konami her ay aralığında sizlere yeni bir kampanya, yeni bir etkinlik getireceğim diyordu başında. Ee, ve şöyle baktığımızda da etkinlikler arkadaşlar October November kampanyasında mesela e, onuncu ay ve on birinci ay arkadaşlar iki bin yirmi birin, e, yıl, iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar, e, onuncu ayında ve on birinci ay aralığında, e, getirdiği kampanyalarda Chelsea, e, Real Madrid, Barcelona ve Manchester United kampanyası getirmiş ve bu dört tane takımdan da birer tane top açma hakkı verilmiş. Yani böyle kampanyalar getiriyordu Konami ve ondan sonra November December kampanyasında, yani bunu İngilizce bir şekilde ve benim de İngilizcem sıfır olduğu için, e, anlıyorsunuzdur çevirmemi. Mesela bu kampanyada bu ayda, e, futbol puanı girilmiş. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, e, beş yüz, iki yüz, üç yüz olmak üzere bin e-futbol puanı kazanabiliyoruz. E, bu ay kampanyasından da. Hemen şöyle ilerlediğimizde Legends Worldwide Clubs'e değinmek istedim arkadaşlar. Bu kampanya arkadaşlar, yani bu ay kampanyası ne zaman gelir? Ee, bunu da arkadaşlar güncellemeden sonra Konami'nin ufaktan bildirimiyle beraber gelmesini bekliyoruz. Yani nasıl söyleyeyim? Bu kampanya arkadaşlar önümüzdeki pazartesi günü dediğim gibi beklemiyoruz. Öncelikle önümüzdeki pazartesi günü gelecek olan etkinlikleri söyledik. Sonra da bu kampanya hakkında ufak bilgiler verdim. Yani ilerliyoruz daha doğrusu. Legends Worldwide Clubs'ten arkadaşlar Superstars Challenge da gelebilir. Ee, ve ikisinden arkadaşlar bedavadan top, top açma hakkı görüyorsunuz. Ee, yüzde yüz siyah top ve yüzde yüz Legends Worldwide Clubs'ten içinde arkadaşlar elli bir tane Legends'in efsanenin yer aldığı bir top açılımı. Şöyle arkadaşlar, e, January February giriş kampanyasında günlük yüz MyClub parası olmak üzere arkadaşlar toplamda yedi yüz MyClub parası kazanabileceğimiz bir kampanyayla Konami karşımıza gelebilir. Veyahut da arkadaşlar G P ile de karşımıza gelebilir. Çünkü Konami'nin, e, aşağı yukarı yaptığı kampanyalar bu şekilde ilerliyordu. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve e, yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirterek bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın derim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.